Merhabalar herkese. Avrupa savaşa hazırlanıyor. Biliyorsunuz 2022'de başlayan Ukrayna'daki savaşla birlikte Avrupa'da da tehdit algısı üst seviyelere çıktı. Bir alarm durumu var adeta. Savunma harcamalarına ayrılan bütçeler arttırılıyor. Savunma yatırımları yapılıyor. Savunma sanayisine, askere alım konusunda yeni düzenlemeler var, yeni fikirler var ve Avrupa Soğuk Savaş'ın bitiminden bu yana, hatta belki daha da geriye saracak olursak İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana hiç olmadığı kadar kendisini tehdit altında hissediyor. Ve son birkaç on yılın getirmiş olduğu o güvenlik hissi, o bir daha sanki savaş olmayacak ya da bir güvenlik tehdidi olmayacakmış gibi yapılan politikalar, savunma harcamalarının kısılması, bunların verdiği tahribatı şimdi Avrupa o panikle birlikte çok kısa süre içerisinde telafi etmeye çalışıyor. Ve bir yandan bir hani savaşacak bir ordu, işte silah depolarının oluşturulması, mühimmat depolarının hazırlanması, işte hatırlarsınız Ukrayna'daki savaşın başında Avrupa'nın böyle bir savaşı yürütmek için, yani Ukrayna'daki bir savaşı şey yapabilmek için, sürdürebilmek için ancak 3 günlük mühimmatının olduğu söyleniyordu. Dolayısıyla bunlara yatırımlar yapılıyor. Avrupa güvenlik mimarisi nasıl hani böyle entegre, Avrupa Birliği ile entegre bir Avrupa'daki farklı ülkeleri entegre ederek bir güvenlik şemsiyesi oluşturulabilir. Bütün Avrupa'daki ülkeleri kapsayacak şekilde. Bunun tartışmaları var. Bütün devletler, Almanya'dan tutun diğer işte bütün Avrupa devletlerinde orduyu güçlendirme, savunma alımları, işte askeri sistem, yani askere alım nasıl olacak, işte profesyonel ordu ya da onun yanında bir de belki gönüllülük esasına dayalı bir bu tarz tartışmalar yavaş yavaş büyüyor. Bununla birlikte de tabii sivil halkı da hazırlama. Yani hani bir savaş gelebilir, bir güvenlik durumu olabilir, Ukrayna'daki gibi bir durum olabilir ve bu durum halinde Avrupa'daki insanlar, sivil halk kendisini nasıl bu acil durumlarda koruyacak, nasıl hayatını idame ettirecek? Buna yönelik de yavaş yavaş halkı bilgilendirme, hazırlama, psikolojik olarak işte bir hazırlık seviyesine getirme. Bununla alakalı da çalışmalar yapılıyordu. İsveç'te ben hani daha önce duymuştum. İşte evlere bu tarz işte bir savaş durumunda, acil durumda ne yapılması lazım? İşte bu duruma hazırlık olarak evde bulundurulması gerekenler, işte eve belli şeyde miktarda işte belki birkaç gün yetecek kadar su ve erzak depolanması gibi. Yakın zamanda ben de Hollanda'da yaşıyorum. Benim de evime geldi böyle bir kitapçık, böyle bir bilgilendirme. Burada da işte anlatıyor hani böyle bir acil durumunda ne yapılması gerektiğini söylüyor. Bu kitapçığı da buranın işte ulusal güvenlik ve terörle mücadele koordinatörü hazırlamış. Tabii bu da şöyle bir soruyu akla getiriyor. Yani evet hani bu hazırlık güzel. Hani sonuçta yapılmış, burada bir ihmal var yani uzun zamandan beri güvenlik alanında Avrupa'nın bir ihmali var. Biraz da Amerika'ya güven vardı. Peki Böyle bir hani bu güvenlik şeyi ne kadar doğru? Yani şöyle söyleyeyim, bu tehdit ne kadar büyük? Bu savaş tehdidi ne kadar büyük Avrupa için? Ne kadar büyük? Aslında bunu biraz daha gerçekçi bir şeye de oturtmak lazım. Yani hani şimdi savaş deyince, Avrupa'da savaş deyince hepimizin aklına en çok tabii ne, yani Hollywood filmlerini izlediğimiz İkinci Dünya Savaşı filmleri, işte o oradaki kanlı sahneler, işte orduların, Alman ordularının bir ilk önce işte silip süpürmesi, sonrasında işte Sovyetler geliyor, Amerikan orduları. Hani böyle bir savaş şeyi canlanıyor tabii. O zamandan bu yana da en büyük savaş Ukrayna Savaşı zaten, yani Avrupa'nın yakınlarında. Tabii şeyler var, hani Bosna Savaşı var işte, ama onlar biraz da hani Avrupa'nın şeyinde hani nedense öyle görülüyor. E, şeyde bir de belki çok hani biraz daha konvansiyonel anlamda konvansiyonel savaş şeylerine belki çok da şey yapmıyor olabilir. Şimdi Avrupa'da savaş denince tabii burada tehdit hani çok açık yani. Avrupa'daki hükümetlerin de genel olarak tehdit algısı Rusya'dan. Hani Ukrayna'ya işte Gürcistan'la başladı 2008'de, sonrasında 2014'te Kırım'ın şeyi, sonrasında zaten orada başlayan o savaş zaten hiç bitmedi. Yani düşük yoğunluklu olarak Ukrayna'nın doğusunda zaten devam ediyordu. 2022'de ise adeta tam bir hani böyle bir sanki Birinci Dünya Savaşı'nı, İkinci Dünya Savaşı'nı andıracak bir savaşa dönüşmüş oldu. Şimdi bu da tabii Avrupa'da yani evet hani Rusya demek ki şey yapmayacak, hani yatışmayacak. Rusya'nın şeyi, Putin'in işte genel işte dış politika anlayışı ya da işte genişlemeci şeyleri sadece işte şu anki Rus sınırlarıyla sınırlı değil. Bu baya baya hani Putin eski Sovyet coğrafyasını, eski Sovyet bölgelerini, daha önceden Sovyetlerin hakim olduğu bölgelerini kendisinin bir doğal şeyi olarak, Rusya'nın bir doğal nüfuz alanı olarak, doğal bir sınırı olarak görüyor ve buraya doğru ilerleme. Şimdi Sovyet şeyi dediğimiz zaman, coğrafyası dediğimiz zaman da bunun şimdi Doğu Almanya'ya kadar yolu var değil mi? Yani hani en nihayetinde. Bu da tabii Avrupa'da bir panik hali de oluşturuyor yani. Hani yeniden böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Çünkü Rusya için de olmaz deniyordu. Oldu yani, sonuçta Ukrayna'da kaç yıldır süren bir savaş var. Ancak şimdi baktığımızda Rusya'nın nüfusunu düşündüğümüzde, elindeki silah gücünü düşündüğümüzde ve Ukrayna'daki Rus ordusunun Ukrayna'daki performansını düşündüğümüzde böyle bir konvansiyonel, yani dediğim gibi İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi bir savaş ya da Ukrayna'daki savaşın daha da büyümesi gibi yani farklı şeylere. Bu bana açıkçası çok şey gelmiyor. Çok Çok rasyonel gelmiyor. Yani Rusya'nın şeyi belli. Hani Avrupa kıtası evet hani yaşlı şey falan şey yapıyoruz ama yani en nihayetinde kocaman bir şeyden bahsediyoruz. Yani kıtadan bahsediyoruz. Rus ekonomisi dediğimiz hani hep söyleniyor işte yani bir İspanya, İtalya kadar anca var yani hani Rusya'nın elindeki şey. 2022'den bu yana Rusya'nın Ukrayna'daki performansı belli. Yani hani bugün köy köy savaşıyorlar yani Ukrayna. Evet ilerliyorlar mı? Evet bir ilerleme var ama bazen çok ciddi anlamda ağır kayıplar da veriyorlar. Küçük, çok küçük kazanımlar için çok büyük kayıplar verebiliyorlar. Rusya bunu belli ölçüde şey yapabiliyor, telafi edebiliyor. Ama yani Ukrayna ile hani Ukrayna gibi bir şeyle yani daha Ukrayna'da bu sıkıntılar çekiliyorsa o Avrupa gibi çok daha büyük, nüfusun çok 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 daha büyük olduğu bir bölge için Rusya'nın böyle bir şeye cesaret etmesi çok mantıklı değil. Ha ne olabilir? Yani şöyle bir senaryo. Yani Rusya'nın yakınlarındaki işte Estonya gibi, Moldova gibi ülkeler ya da belki Finlandiya gibi yani NATO üyesi olması şeyiyle tabii bunlar biraz daha şey ama bu tarz şeylere yani eğer Ukrayna Savaşı Rusya için başarılı denilecek şekilde ölçüde biterse eğer bu böyle bir durumda bu söz konusu olabilir. Çünkü en nihayetinde evet Ukrayna çok maliyetliydi şeydi falan ama hani Rus ordusunun bunu toparlaması, Ukrayna'daki şeyleri telafi etmesi çok güç değil. Üstüne üstlük modern savaşın işte mesela dronlarla, insansız hava araçlarıyla, insansız deniz araçlarıyla bu savaşın nasıl yürütülebileceğine dair de Ruslar çok acı, ağır bir ders de aldılar ve buna göre de ordularını, savaş stratejilerini, taktiklerini buna göre de modernize ettiler. Yani herkes dersini alıyor. Rusya başta çok bunun bedelini ödedi, ağır bir şekilde bedelini ödedi. Ama buna göre de kendisini Rus ordusu modernize etti. Dolayısıyla böyle bir savaş için belki Rus, böyle yani dediğim gibi Rusya'nın sınırlarındaki bölgeler için böyle bir savaş daha olası. Böyle bir durumda da yani Avrupa'nın tepkisi nasıl olacak? Anladığımız kadarıyla tabii Amerika'ya daha az güvenmek zorunda. Trump'ın tepkilerinden öyle anlıyoruz. Ve Trump'la da sınırlı değil yani. Hani bu Amerika'nın genel gidişatı, Washington'daki genel hava bu yönde daha çok. Dolayısıyla burada da Avrupa'daki yani genel hani Avrupa devletlerinin hani biraz daha Doğu Avrupa'daki hani kara savaşında Ukrayna mesela Ukrayna'ya şey desteği vermediler değil mi? Doğrudan bir askeri destek vermediler. Sadece silah yardımı yapıldı. Ancak belki savaşın diğer bölgelere, diğer ülkelere yayılması durumunda, diğer Avrupa ülkelerine, Doğu Avrupa olsun, işte Baltık ülkeleri olsun, buralara yayılması durumunda belki doğrudan şey desteği de, hava desteği de sağlanabilir. Belki işte doğrudan birlik gönderilmesi gibi şeyler söz konusu olabilir. Bunlar tabii böyle bir durumda da savaşın daha Batı Avrupa'ya değil, daha çok Doğu Avrupa'da, daha Rusya sınırlarına yakın yerlerde olma ihtimali daha yüksek.
Peki Batı Avrupa için esas tehlike bence ve daha yüksek olan tehlike daha asimetrik saldırılar, daha asimetrik tehditler. Bunlar bana açıkçası daha şey geliyor. Mesela drone saldırıları, ya sonuçta son zamanlarda görüyoruz işte Avrupa'daki bir takım havaalanlarında dronlar beliriyor. Bunlar uçuş şeylerini mahvediyorlar. Şimdi bu niye mantıklı? Bu şundan dolayı mantıklı. Evet, mesela konvansiyonel anlamda Rusya'nın işte Ukrayna'daki gibi bir tecrübeden sonra çok çok daha büyük bir rakibe, zaten hani savaşa hazırlanmakta olan, yani sonuçta Avrupalılar da gördüler, bir hazırlık var dediğim gibi. Bir kıtaya böyle bir saldırı düzenlemesi bana çok şey gelmiyor. Hani Ukrayna'daki savaş sürerken zaten hani çok şey değil. Yani Rusya şu an varını yoğunu zaten Ukrayna'ya gönderiyor. Ukrayna bittikten sonra, yani ne zaman bitecek o da şu an ufukta şu an için bir çözüm gözükmüyor. Bu bittikten sonra da Rusya ordusunun tekrar toparlanması, işte tekrar işte savaşa hazır olması, eksikliklerin giderilmesi ve bundan sonra bu süre içerisinde tabii Avrupa'da hani bir takım savunma yatırımları yapacak. Hani çok çok daha büyük bir şeye karşı, aktöre karşı böyle bir şey girişmek çok şey gelmiyor ama Avrupa'nın zayıf yani zafiyeti ne? Zayıf karın boşluğu neresi? Avrupa'nın genel zafiyeti Avrupa kamuoyunun şu ana kadar bir savaşa ya da işte böyle bir güvenlik tehdidine, işte böyle bir savaş durumunda işte cepheye gidip böyle bir tecrübe yok Avrupa'da, Avrupa halklarında ve böyle bir istek de yok. Yani şu ana kadar bu güvenlik tehdidinden çok uzakta büyümüş, yetişmiş bir jenerasyon için şimdi kalkıp cephede savaşmak, savaşacak olmak, belli bir şeyin kaybı olacak olması, belli bir bedel ödeyecek olmak, bu tabii Avrupa için alışık olmadık bir durum. Ve yapılan anketlerde de mesela çok yakın zamanda Ağustos ayında yapılan hani haberlerde de o zaman yansımıştı. Almanya'da işte ne hani kaç kişi yani bir savaş durumunda Alman gider savaşırım kesinlikle diyor. İşte 6 Alman'dan bir tanesi demiş, yani %16'sı sadece ben şey yaparım. Çoğunluk gitmek istemiyor yani, savaşmak istemiyor yani şey için. Ve bu bir şey yani sonuçta anket hani şeyinde. Hani bu ne kadar hani güvenilirdir, ne kadar değildir bir şey değil, hani tartışılır ama en nihayetinde böyle bir şeyin hani böyle, zaten hani mesela Ukrayna Savaşı'nda da mesela Almanya'da yani ya da başka Avrupa ülkelerinde ya biz buraya niye destek veriyoruz? Niye şey yapıyoruz? İşte Rusya'ya şey yapmayalım, karışmayalım, etmeyelim. Hani orasını zaten hani Rusya biraz Amerika'daki işte Cumhuriyetçi Parti ya da işte MAGA grubunun tezlerine benzer şekilde. Bunu şey yapan biraz daha sağda bu kesimler var. Şimdi buradaki bu ayrım bence temel zafiyet noktası Avrupa için. Ve Putin hani Avrupa'nın girişeceği bir savaşın bedelinin ne kadar ağır olabileceğini Avrupa için, Avrupalılara biraz bunu tattırarak, mesela işte havalanlarına işte belli şeyler yapılması dronlarla ya da işte enerji şeylerine, elektrik hatlarına sabote edilmesi, su şeylerinin sabote edilmesi. Yani Avrupa'daki hayatın, sosyal hayatın işte sabote edilerek bunun bedelinin insanlara gösterilmesi. Bu belki bir ihtimal, hani Rusya açısından şey yapıyorum. Avrupa'daki işte bu savaşma, işte savunma sanayisine, savunma harcamalarını arttırma, savunma sanayine yatırım yapma. Bunların hepsinin bedeli var. Hani şey için sonuçta vergi mükellefleri için bunları sonuçta vergilere şeylere yansıyacak. Sosyal desteklerin kısılması anlamına gelecek. Yani bunların belli bir şeyi olacak herkes için. Şimdi bunun bedelini insanlara biraz tattırarak, yani bir savaş durumunda nasıl olacak? Bu iradeyi kırma yoluna da gidebilir. Yani bu daha mantıklı geliyor. Bu iradeyi hem siyasi anlamda bunun bedelini ödettirerek, yani şu noktaya getirtmek isteyebilir yani Avrupa'daki Avrupa kamuoyunu. Ya hani biz neden hani bunu şey yapıyoruz? Ya neden hani Rusya ile işte bu kadar şey oluyoruz, kötü oluyoruz? Sürekli işte bu şeylerle uğraşıyoruz. İşte sabotajlarla, elektrik kesintileriyle, su kesintileriyle ya da başka belki daha büyük sabotajlarla uğraşıyoruz. Mesela internetin kesilmesi vardı değil mi? Ukrayna Savaşı'nın başında daha sık rastlanıyordu. Bunu şey yaparak bu algıyı ki hani Rusya bu konuda daha önceden tecrübeli, yani Batı ülkelerinde, demokratik ülkelerde bir algı oluşturulması konusunda daha önceden de bunu yapmışlıkları var. Böyle bir algı oluşturarak hani Rusya ile kötü olmayalım, hani tadımızı bozmayalım şeyi oluşturarak, bir havası oluşturarak belki Avrupa'da bu oluşan kamuoyu şeyini bu savunma harcamalarını arttırmalıyız. Yani bu panik havasının getirdiği işte bir anda böyle ordu kurma, işte yeniden böyle bir güvenlik şeyine girme. Hani bu iradeyi kırma yoluna gidebilir. Bu iradeyi daha kökünden toplum tabanında şeyin oy verenlerin, seçmenin bu konudaki iradesini değiştirerek böyle bir şey ve bu da iradeyi değiştirebilir mi? Evet, bence böyle bir potansiyel var yani insanlara bunun, yani şu an korkan ve korktuğu için bu tarz şeyleri destekleyen seçmeni o korkunun bedelini göstererek, yaşatarak gerçekten buradan vazgeçilebilir mi? Evet, hani belli bir oranda, belli şiddette, belli sürede bu devam ettirilebilirse Bu konuda böyle bir şey var. Hani Rusya'nın burada kullanabileceği bir şey var. Çünkü Rusya için, hani Putin için Ukrayna Savaşı'nın en büyük zararlarından bir tanesi, kayıplarından bir tanesi Avrupa kıtasını genel itibariyle bu işte yeni bir güvenlik mimarisi oluşturma, işte yeni ordu oluşturma. Yani bu tartışmalar şu an daha çok şey, yani biraz da halen daha emekleme aşamasında. Halen daha Avrupalılar çok böyle ciddi bir adım atmış, kendi savunma ihtiyaçlarını giderme konusunda çok ciddi bir adım atmış, bir şeyler yapmış durumda değiller. Ama bu şu anki hani belki verimsiz tartışmalar, şu an işte çok bir yere gitmiyormuş gibi gözüken tartışmalar bu illaki bir şeyler oluşturacak yani bir şeyleri değiştirecek uzun vadede. Dolayısıyla Rusya'nın, Putin'in Ukrayna'da yaptığı en büyük yanlışlardan bir tanesi Avrupa kıtasındaki bu panik havasını oluşturmasıydı. Bu bir aynı zamanda bir güvenlik şeyi etrafında da bir birlik havası oluşturdu. İşte NATO, İsveç ve Finlandiya gibi ülkeleri NATO'ya itti. Bu Rusya için önemli bir kayıptı. Şimdi bu kaybı en kolay telafi, en daha böyle basit, işte böyle sağa sola ordu göndermeden ne yapıyorsun? İşte Ukrayna yapıyor ya, işte Avrupa içlerine birkaç drone gönderip buralarda belli sabotaj şeyleri yapıp, operasyonları yapıp Avrupa'ya bunun bedelinin ne olabileceğini gösterebilir. Hani bu önemli şeylerden bir tanesi, tehditlerden bir tanesi. Bu da tabii yani alışmış olduğumuz anlamda bir şey değil. Bir işte savaş değil, dedim işte o İkinci Dünya Hollywood filmlerindeki İkinci Dünya Savaşı sahneleri gibi değil. Ama daha işte sosyal hayatın sekteye uğraması, belki kaosa, daha karışıklığa neden olması gibi sonuçlara yol verebilir. Ve bu da dediğim gibi seçmen iradesinde orta ve uzun vadede değişikliklere, seçmen iradesinin kırılmasına neden olabilir. Avrupa'da böyle bir şey var yani hani böyle bir zayıf yön var ve bunu Putin buraya rusya buraya oynayabilir diye düşünüyorum. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.